Depremin etkilediği bölgelerde bir defaya mahsus vatandaşlar raporlu ilaçlar ve tıbbi malzemelerini reçetesiz alabilecek. Bakanlıktan yapılan açıklamada depremler nedeniyle yaşayan vatandaşların sağlık hizmeti alımlarındaki yaşanacak mağduriyetlerin önlenmesi açısından bir takım tedbirler alındığı açıklandı. Bu kapsamda afet bölgesinde ikameti bulunan sosyal güvenlik kapsamındaki kişiler sağlık raporu karşılığında alınacak ilaç ve sürekli kullanılan tıbbi malzemelerini bir defaya mahsus sağlık uygulama tebliği kuralı kapsamında reçetesiz temin edebilecek. Afet bölgesinde bulunan vatandaşlar S G K ile sözleşmeli sağlık kurumlarına yaptıkları müracaatlarında muayene katılım payından muaf olacaklarına da değinildi. Ayrıca sosyal güvenlik kapsamındaki kişiler kurumla sözleşmeli eczanelerden alacakları ilaçlar ve tıbbi malzemeler için ilaç, reçete ve tıbbi malzeme katılım payı da ödemeyecek. Deprem öncesinden kalan ve henüz tahsil edilmemiş muayene katılım paylarının daha sonra tahsil edilmek üzere erteleneceğini Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı açıkladı.